imzalanıyor. Ve bütün bunlar olurken Uğur Mumcu öldürülmeden iki ay önce Ergenekon terör örgütü arasındaki bağlantıyı ortaya çıkarıyor ve deşifre etmeye başlıyor. Diyor ki bu terör örgütünün varlığı, ortaya çıkışı Ergenekon yapılanmasına dayanmaktadır. Uğur Mumcu'nun öldürülme sebebi bu. Ve bin dokuz yüz doksan üç yılından itibaren Demirel'in Suriye'den dönmesini takip eden altmış gün içinde Uğur Mumcu, Adnan Kahveci, Eşref Bitlis ve arkasından Turgut Özal, bu işin içinde olan dört kişi hayatını kaybediyorlar. Eşref Bitlis'in bindiği uçak son yüz yıldır üretildiği günden bugüne Kanada'da eksi kırk derecede uçuyor. Ankara'da eksi beş derecede buzlanıp düştü. Ne öncesinde ne sonrasında aynı uçaktan bir daha düşmedi. Adnan Kahveci Türkiye'nin en zeki adamı. Otobanda ters yöne girdi. Arabasının motoru beş yüz metre ileride bulundu. beş yüz metre ileride. Sen çarpmanın gücünü düşün Hasan Bey. Turgut Özal'ın zehirlendiği artık hemen hemen neredeyse kesin. Uğur Mumcu da patlatıldı biliyorsunuz. Ve bütün bunlar olurken, yani Türkiye bu bin dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz doksan üç arasında aktif Kürt politikası uygulamaya çalışırken Madımak olayı. Petrol boru hatlarının keşfi olduğu gün otuz üç askerimiz şehit ediliyor silahsız bir şekilde. Ve İngiliz haber ajansları bizim haber ajanslarından sekiz saat önce olayı dünyaya duyuruyorlar. Biz sekiz saat sonra duyurabiliyoruz duyup da. Bütün bunlar hepsi belgeli. Yani bugünkü çözüm süreci başladığı günden bugüne yerleşik düzen niye bu kadar kudurmuş bir şekilde hükümete saldırıyor diyorsanız bin dokuz yüz doksan sekiz, bin dokuz yüz seksen sekiz, bin dokuz yüz doksan üç arasına, bin dokuz yüz seksen sekizden itibaren bin dokuz yüz doksan üçe kadar, yani o dört ismin öldürüldüğü tarihe kadar yaşananlara çok dikkatli bakın. İran'la imzalanan tasfiye protokolü, Suriye ile imzalanan tasfiye protokolü, Eşref Bitlis'in Barzani ile Talabani ile imzaladığı protokol, Eşref Bitlis'in Doğan Güreş'le kavga etmesi, arkasından imzaladığı protokollerin imzası kurumadan donan uçakta yok edilmesi. Adnan Kahveci'nin Turgut Özal'la paylaştığı Kürt açılımı arkasından ters yöne girerek yok olması. Turgut Özal'ın zehirlenerek öldürülmesi, büyük ihtimal artık bu yüzde elli biri geçti. Uğur Mumcu'nun patlayan arabasında Ergenekon P K K bağlantısını ortaya çıkardığı için yok edilmesi. Şimdi buradan ben bütün Kürt kökenli kardeşlerimize seslenmek istiyorum. Sizin kanınız üzerinden kendilerine hortum hortum dolar akıtanlar, sizin kanınız üzerinden kendilerine oy tahvil edenler, sizin kanınız üzerinden, varlığınız üzerinden kendi varlıklarını bina gibi kuranlar aynı oyunları orada da oynadılar. Aynı oyunları şimdi de oynuyorlar. Çözüm süreci başarıya gittikçe Yerleşik düzen kuduruyor ve hükümete saldırıyor. Çözüm süreci bir adım daha ileri gittikçe yerleşik düzen biraz daha kuduruyor. Niye? Çünkü kendi içinde Kürt kökenli vatandaşlarıyla sorununu çözmüş bir Türkiye, kendi içinde kırmızı kitapta mürteci diye tanımlanan vatandaşlarını normal standartlara getirebilmiş, normal standartları onlara yaklaştırabilmiş, yani normali bulabilmiş. O tanımlamadaki, tabiri caizse o tanımlamadaki anormalliği kaldırabilmiş, o tanımlamayla dışlanmış vatandaşlarını merkeze oturtabilmiş. Ki Anadolu insanının özü zaten o kırmızı kitabın mürteci dediği adam bizim kendi D N A'mızdır. Anadolu insanının özüdür. Benim annemdir, sizin annenizdir, onun anneannesidir. Bunu yapmış bir Türkiye. Vatandaşlarıyla birlikte normal sistemi oturtmuş, demokrasinin kurallarını işleten, ekonomisi güçlü, üç nükleer santral yapmış, Kanal İstanbul'u açmış, üçüncü köprüyü yapmış, altmış beş yetmiş bin kilometre otoyol kalitesinde duble yol yapmış, on beş bin kilometre hızlı tren hattı yapmış, iki buçuk trilyon dolara gelmiş bir gayri safi milli hasılasıyla Avrupa Birliği'ndeki borç rasyolarını beş on kat iyiye doğru aşmış bir Türkiye, borçsuz bir Türkiye bir daha kontrol edemeyecekleri bir süper güç haline geliyor. Şimdi onun için Taksim kanıyor. Onun için insanlar provoke ediliyor. Onun için o yerleşik düzen ve o yerleşik düzenin medyası insanları kan pahasına sokağa pompalamaya çalışıyorlar. Çünkü bu Türkiye, bu cihan şumul, büyük Türkiye ortaya çıktığı zaman onların borusu ötmeyecek. Ne diyorlar? Küçük olsun, bizim olsun. İşte bin dokuz yüz doksan üç yaşananlar aynı.
Şimdi Yiğit Bey, bir de şöyle söyleyeyim, bir tavsiye niteliğinde olsun bu herkese tabii. Şimdi dünyada ciddidir yani bunu araştırırlarsa herkes bulacak, okuyacaklardır. Yani bunlar bin dokuz yüz doksanlı yılların içinde başlangıcından itibaren yazılmaya başladı. Şimdi dünyada yani bu finans işleriyle uğraşan veya yatırım işleriyle uğraşan gruplar var tabii. Yani eskiden nasıl finansal entelektüel bir grup vardı, askeri sanayi bir kompleks vardı. Yani onu şekilde konuşuyorduk. Şimdi bu e, finansta hani fiki, finansta şimdi mesela diyelim ki Amerika'da yatırımcı olan, yani sadece kağıt alıp satarak değil de şirketlere ortak olup şirketleri zengin yani çalıştırır hale getirip üreterek para kazananlarla yazılım yapanlar bir grup oldular. Öbür türlü bu kağıt al satla fon yönetiyoruz adı altında büyük paraları kullanarak diğer ülkelerin üstünden de borsaları düşürüp çıkartarak para transfer edenler, yani faizin inmesini düşmesini çıkartarak da yani onları da kontrol edebiliyorsunuz. Çünkü çok büyük paralar kontrol ettiğiniz için bunları yapabiliyorsunuz. Yani faiz lobisi derken yani çıkar grupları adı altında da söyleyebilirsiniz bunu. Faizden çıkar sağlayanlar için de kullanabilirsiniz. Bunlar şimdi ikiye ayrıldılar. Yani Amerika'da bu artık böyle, yani eskiden böyle yan yana duruyor gibi gözüküyordu ama bıçakla ayrılır gibi oldu. Özellikle Amerika'nın son seçiminde bu açık açık seçik ortaya çıktı.
Şimdi bunun ilk denemeleri uzak ülkelerde yapılıyor denenek olarak. Şimdi siz bugüne kadar gördünüz mü bir sermaye ile sokakta çalışan bir insanın yan yana yürüdüğünü? Ben görmedim. Siz bir ülkede gördünüz mü? Dünyada hangi ülkenin bir başbakanı çıkıp da ister doğru tercüme edin, ister yanlış tercüme edin, ister doğru anlayın, ister yanlış anlayın. Faiz lobisiyle yani uğraşacağım diye hiç duydunuz mu? Hangi dünyada hangi başkan söylemiş? Yani yani belki bir de dikkatli bakmak, belki Mao, Lenin filan yani böyle hiç hitap ederken bile söylememiştir bu lafları. Şimdi bu açık seçik ortaya çıkan bir şey var ve ilk defa birileri siperden çıktı Yiğit Bey. Yani artık tamam dedi, savaşımız büyük. Bunu da açık açık ilan ettiler. Yani kendileri de çıktılar ortaya. Fakat şunu düşünmelerini de tavsiye etmek lazım. Acaba dünyayı belirli bir mesafeden, yani hiç olmazsa birilerine güveniyorlarsa o arkadaki abilere de şunu sorsunlar. Acaba dünya yirmi birinci yüzyıl hala bu biraz önce konuştuğumuz şeyleri kaldıracak bir yüzyıl mıdır? Yani bu kadar paylaşımsız, her şeyin benim olsun, her şey benim kontrolümde olsun denen çok az bir zümrenin istediği yönde gidecek bir yüzyıl mı olacaktır? Yoksa insanların daha çok paylaşımcı, daha çok birbirlerine yardım ettiği, daha çok birbirleriyle konuşup anlaştığı bir yüzyıl mı olacaktır? Ama yirmi birinci yüzyıl böyle, yani bunların istediği gibi bir yüzyıl olamayacak. Çünkü Adam Smith'ten bu yana neredeyse iki yüz elli yıl geçti. Hırsın sonu yok Yiğit Bey. Hırsın sonuna, hırsla her şeyi yapmaya kalkarsanız bazen gözünüz duyuyor. İşte Latin atasözü öyle.